Geçtiğimiz pazar Adalet ve Kalkınma Partisi'nin sekizinci olağan kongresi yapıldı. Tek aday, tek kişi kendisinin atadıklarına kendini alkışlattıra alkışlattıra bir kurultay yaptı. O kurultaydan aklınca muhalefete saldırdı, bizi hedef aldı. Bir ülkede iktidar muhalefete muhalefet etmez. Bir ülkede muhalefet iktidara muhalefet eder. Eğer iktidar muhalefete muhalefet etmeye başladıysa psikolojik olarak iktidar el değiştirmiştir. Yani Tayyip Bey haklıdır. Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye'nin birinci partisidir. Artık AK Parti de geleceğin ana muhalefet partisidir. AK Parti'nin Türkiye'nin dört bir yanından gelmiş bin altı yüz sekiz sayın delegesine toplam değeri altı milyon yedi yüz elli bin lira olan, tanesi dört bin iki yüz lira olan saat hediye ettiler. Tayyip Bey orada bile delegeler saatleri takmış, kadranında imzası var. Bu yoklukta yoksullukta kişi başı dört bin iki yüz lira altı milyonluk hediye dağıtmış. C H P'nin kongresinde şaibe var diyor. Ya C H P'nin kongresinden dört bin liralık saati bir kişinin kolundan çıkarıp bir kişiye verdiğinin görüntüsünü bulsanız dünyanın en mutlu insanı olacaksınız. O kadar yalan, o kadar şaibe, o kadar iftira olmuyor. Bir kanıt bulamıyorlar. Sadece algı operasyonu yapıyorlar ama gözümüzün önünde bin altı yüz delegenin koluna beni seçtin diye, buraya geldin diye dört bin iki yüz liralık saat takıyorlar. Mahalleye sandık kurmayan, ilçede çıkan ikinci adayı çağırıp ikna eden, ilde çift adaylı kongreye kavga karıştıran, delegelerini buraya getirip kendi atadıklarını alkışlattıran adamın kongresi de siyaseti de sonuna kadar şaibelidir. Sonuna kadar.